Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Saat on sekiz otuz ikide kamu aydınlatma platformuna Mercan Kimya Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırma işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Evet, sermaye arttırma azaltım işlemlerine ilişkin bir bildirim arkadaşlar bu. Mercan Kimya altmış üç milyon dört yüz elli altı bin dokuz yüz seksen iki Türk Lirası değerindeki mevcut sermayesini yüz doksan milyon üç yüz yetmiş bin dokuz yüz kırk altı liraya yükseltmek istiyor ve yüzde iki yüz oranında iç kaynaklardan bedelsiz pay verecek. Bunun için de Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapılmış arkadaşlar. Evet, yüzde iki yüzlük sermaye artırımı kararı alan Mercan Kimya Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi olayı bir adım daha ileriye taşıyarak Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunmuş. Bundan sonraki işlem artık Sermaye Piyasası Kurulu'nun bu bedelsizi onaylaması ve takvimin açıklanması olacaktır. Takvim de açıklandıktan sonra bölünme gerçekleşecek. Bunun için Para Bilgi kanalını takip etmeye devam ediniz lütfen. Ve buradaki bilgileri de bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız.